Evet, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Ömer Zeyd Baby'si ile bir kutu açılımı çekeceğiz. Bu hesabımız yedi bin oldu. Biliyorsunuz bu hesap çekiliş hesabı. Bunu yakın zamanda çekilişe koyacağım. Şöyle burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. Burada da bir tane var. Toplamda üç tane mega kutumuz var. İlk önce kupa yolundaki mega kutuyu Ömer Baby'si ile, Ömer Zeyd Baby'si ile açıyoruz. Ya Allah, Bismillah diyoruz. Başlıyoruz. beş dedi. Direkt beş ile başladık. Mega kutular beş ile bizi karşılıyor. Evet. Buradan devam ediyoruz. Burada bir mega kutu. Ya Allah, Bismillah diyoruz. yedi. yedi dedi be. yedi dedi be. İşte bu be. İşte bu be. yedi dedi. Evet. Ömer Zeyd Baby'sinin nasibine yedi dedi. iki de patlamaya başladı. İlk aksesuar verdi. İkincisine de aksesuar verdi arkadaşlar. İki tane aksesuar verdi. Bir savaş kutusu. Boş geçtik. Bir büyük kutu daha. kırk dört dedi. Bir şey vermedi. İkinci kutuyu, savaş kutusunu açıyoruz. Bir büyük kutu daha. altmış bir dedi. Trabzon dedi. Ne verdi? Jeton katlayıcı verdi. İşimize yarar. Evet, doksan sekiz dedi. Ömer Zeyd. Kulaklığımızı, mikrofonumuzu yeme lütfen Ömer Zeyd. Evet, bir savaş kutusu daha. Bir büyük kutu daha. seksen yedi dedi. Bir şey vermedi. Evet, son megamızı açıyoruz arkadaşlar. Ya Allah, Bismillah dedik. altı dedi bu sefer de be. yedi altı gidiyoruz. yedi altı gidiyoruz. yedi altı gidiyoruz. Bakalım bu sefer ne verecek? Bu sefer ne verecek? Aksesuar verdi. Bula aksesuar verdi bu sefer de. Bir büyük kutu daha. elli sekiz dedi. Bir şey vermedi. Evet arkadaşlar, güzel bir kutu açılımı oldu. Bir kere yedi. Bir kere altı verdi. Ömer Zeyd beyefendisinin nasibine üç tane aksesuar çıkarttık. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.